Ha, ne yiyor?
Paraları.
O ne?
Bembeyazdı.
Evet.
Oyuna gel çocuk.
Kral Şakir kızım, hadi bakalım.
Evet oynuyorum.
Bütün altınları topluyoruz.
Topluyorum.
Ha. Bu ne? Polis.
Oh.
Ha, yandın ama.
Yavrum. Ay.
Sağa git.
Sağ.
Sen özgürsün, bas.
Gör. Evet.
Oo, polisleri görüyor musun?
Evet görüyorum şu an.
Ha, elma atıyor.
Evet, kime mi atıyor ki?
Sen.
Ben mi atıyorum? Aa, evet.
Ne tatlı canavarlar.
Evet görüyorum ben onları.
Oo, ne kadar altın toplarsa kar.
Evet.
Ha, otobüs.
Evet.
Koş. Oh.
Koşuyorum. Onları alsaydım baba.
Neyleri? Aa, ne yiyor?
Paraları. Bilmiyorum.
O ne?
Bu bembeyazdı.
Evet. Altınları topla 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 topla.
Topluyorum.
Daha taksi kapatmış yolu.
Evet.
Polis amca.
Polis amca zaten o.
Ha, bunu ne?
Yeşil. Yeşil mi o?
Evet. Bunlar ne yapıyor? Arabaları yiyorlar.
Arabalar hep yemeye çalışıyor.
Ha, beyaz.
Bu da beyaz. Az önce en büyüğü gelmişti.
Evet, o onun anası. Hıh.
Evet.
Kırmızı araba, polis amcalar.
Görüyor musun? Görüyor musun elma?
Ay, arabaları yiyor bunlar.
Bunlar arabaları yiyor ama görüyorum sanki. Zıp.
Polis amcalar niye yolu kapatmış?
Çünkü bilmiyorum. Uy. Araba.
Ana 2000 altın olması lazım kızım.
Evet.
1350'lerdesin. Aa.
Arabayı çarptık.
Hayır de. Ha.
O pembe.
Pembiş o, pembiş.
Evet pembiş bence.
Bu oyunun adı ne kızım?
Kral Şakir.
Seviyor musun?
Ha?
Az kaldı. Hadi 1400'lerdeyiz. 2000 olması lazım.
Evet.
O ne? Kaç?
Pembeş.
Pembiş o.
Evet, o zaten pembiş.
Az bir şey kaldı.
Yeşille bu ne? Bunun rengi neydi?
Maviş.
Mavi ha. Beyaz.
Aa, bu ne?
Sarı. Sarı.
Hı?
Bunun rengi ne? Şuradaki.
Hangisi beyaz? Yeşil.
Aa, o yeşil yine o.
Beyaz var.
Beyaz ne yiyor böyle anlamadım. O.
Ha.
O neydi? Onun rengi ne baba?
Kırmızı bu. Sarı.
Bu da sarı. Görüyor musun sen beyazı yerlerde?
Hangisi?
O beyaz da şu beyaz canavar.
Yeşile bak sen. Yeşil ne yapıyor?
Yeşil şu anda hayır yiyor. Hii, kırmızı görüyor musun sen kırmızıyı?
Aa, maviye de bak.
Maviyi gördüm.
Zıpla.
Zıpladım.
Az kaldı. 1700'lerdeyiz.
Evet.
Oo.
O sarı.
Ha.
Sarıyı gördüm ben. Sarıyı evet zıplayamadım.
Gördün ama zıplayamadın.
Baştan. Hii, zıpladım.
Ha, bunlar ne yapıyor böyle?
Bunlar hep her şeyi yiyorlar.
Aa, bu ne? Kırmızı.
Kırmızı. Ben sana dedim o kırmızıyı gördüğümde. Yer sarı. Aa, mor. Görüyor musun sen moru?
Maviş.
Maviş.
Bu yeşil.
Bu yine yeşil.
Oo, sen bu işi öğrenmişsin.
Öğrendim tabii.
Bu ne? Siyah.
Siyah. <laughs>
Çok korkunçtu o siyah.
Evet. Ama gözlerini gördün mü sen?
Evet.
Gözü hangi renkte?
Siyah.
Öldük. Az kaldı, gördün mü? Az kaldı. Pembe. Gördün mü baba, az kaldı şimdi.
Aa, ne yapıyorsun?
Oo.
Ha?
Onun rengi ne?
Yeah.
Onun rengi ne?
Turuncu.
Turuncu. Az kaldı gene ya.
75.
Evet, 75. Buraya geçmiyorum.
Hadi. Gri.
Gri.
Aa, ateş etti.
Ateş etti.
Bu ne?
Turuncu.
Kızım, kızım az daha yiyordu bizi.
Görüyor musun? Ona elma attım.
Evet. Bitti.
Bitti.
Ti mu gjujtë zemra tang tang tang. Hajde sille ti bam bam bam. E di që ti dan dan dan. Po du me këcy me ty.